Filmlerde nükleer bir erimenin vücudunuza neler yapabileceğini gördünüz. Garip dezenformasyonlara, radyasyon yanıklarına ve ekstra vücut parçalarına sebep olabiliyor. Ama bunun ne kadarı doğru? Şöyle bir şey hayal edin. Nükleer santrale yakın bir eviniz var. Uyarı sirenleri çalmaya başladı ve zamanınız hızla azalmakta. Nükleer Düzenleme Komisyonu'na göre orada yaşayan insanlardan biriyseniz tehlikeli bir bölgede yaşıyorsunuz. Eğer 100'den fazla reaktöre ev sahipliği yapsaydık, önümüzdeki 25 yıl içerisinde en az bir kaza meydana gelme olasılığı yaklaşık %50 olacaktı. Peki bu durum gerçekleştiğinde ne yapmalısınız? Tahliyeyi mi beklemelisiniz yoksa içeride mi kalmalısınız? Ailenizi aramak neden kötü bir fikir olabilir ki? Ve radyoaktif tozdan nasıl kaçınabilirsiniz? Nasıl Hayatta Kalırsın serisine hoş geldin. Şimdi nasıl hayatta kalmandan ziyade en ilk başta sana bazı bilgileri vermem gerekiyor. Neyle uğraştığımız hakkında bir bilgimiz olsun. Nükleer füzyon kullanarak uranyum çekirdeklerini bölerek nükleer enerji üretiyoruz. Ürettiği ısı nükleer reaktörün çekirdeğini ve muhafaza kabını eritmeye başlarsa nükleer bir erimeye sebep olabilir. En ünlü nükleer erimelerden biri Ukrayna'nın Çernobil kentinde meydana gelmişti. 1986'da bir sistem kontrolü sırasındaki ufak bir güç dalgalanması bir nükleer güç istasyonu tahrip etti ve çevreye çok miktarda radyoaktif madde saldı. Sonraki yıllarda 300 binden fazla kişi tahliye edildi. Bu yıkıcı olay, felaketten sonraki 4 ay içerisinde site çalışanlarının 28'ini öldürdü ve yaklaşık 4000 ölümcül insan kanserinden sorumluydu. Peki aynı kaderi yaşamamak için ne yapmalıyız? Birinci adım, içeride kalın. Arabalar sizi radyasyondan korumayacağından bir binanın içinde kalmak en iyisidir. Araçlardaki hafif metaller ve cam, tuğla veya beton duvarlarla kıyaslanamaz. Yine de bir araba veya otobüsün içerisinde gama ışınlarına ve diğer radyasyona maruz kalabilirsiniz. Ancak acil durum görevlileri size bölgeyi tahliye etmenizi söylerse, pencerelerinizi ve havalandırma sisteminizi kapalı tutarak arabayla ayrılmanız en iyisidir. Acil durum görevlileri ayrıca rüzgarın hızına ve yönüne göre afetin büyüklüğüne bağlı olarak en güvenli tahliye yolunu da size belirleyecektir. Adım 2. Malzemeleri toplayın. Bir nükleer santralin 16 kilometre yarıçapında yaşıyorsanız her yıl hazırlık malzemeleri alacaksınız. Bu yarıçapın dışındaysanız yine de ne yapacağınızı bilmeli ve bir nükleer olaya hazırlanmalısınız. 2 haftalık yiyecek ve su stoğuna sahip olmak iyi bir fikir olabilir.
Ve evinizden ne kadar uzak kalacağınızı bilmediğiniz için telefonunuz veya diğer iletişim cihazlarınız için ekstra piller de önemli olacaktır. Ayrıca diş fırçası, diş macunu, şampuan, sabun, kadın hijyeni malzemeleri, deodorant ve iyi donanımlı bir ilk yardım çantası da dahil olmak üzere temel tıbbi ve sıhhi malzemelere de ihtiyacınız olacaktır. Ve potasyum iyotun elinizin altında olması da önemli olabilir. Vücudunuzun emdiği radyoaktif madde miktarını azaltabilir. Yerel eczanelerinizde bulunması gerekmektedir. Bu benim de size sıkça önerdiğim bir şey. Bir hazırlıkçıysanız çantanızda potasyum iyot bulunması gerekmektedir. Üçüncü adım. Telefonları meşgul etmeyin. Arkadaşlarınızın ve ailenizin kontamine olup olmadığını bilmediğiniz için yakınınızdaki insanlara dikkat edin. Kontaminasyon bir hastalık gibi bulaşıcı olmasa da siz veya başkaları afet sırasında giydiğiniz kıyafetleri doğru bir şekilde atmadıysanız üzerinizde başkalarını etkileyebilecek radyoaktif toz veya malzeme barındırabilirsiniz. Ayrıca ilk müdahale ekipleri için telefon hatlarını açık bırakmak önemlidir. Aslında burada size en büyük önerim bir telsiz sahibi olmanız olacak sevgili dostlarım. Ve felaketlerden önce bir buluşma noktası ayarlamanız olacaktır. Böylece hem ailenizi korursunuz, hem gideceğiniz bir nokta belli olmuş olur, hem de telefon hatlarını meşgul etmemiş olursunuz. Adım 4. Maske takın. Covid-19'dan korunmak için taktığınız tüm maskeleri hatırlıyor musunuz? Nükleer bir erime veya radyasyonla ilgili acil bir durum sırasında dışarı çıkmanız gerekiyorsa bunları kullanın. Kirlenmiş havayı solumaktan kaçınmak için burnunuzu ve ağzınızı maske, bez veya havluyla kapatın. Bu, daha fazla zarar görmenizi engeller. Bu maddeye bir ek yapmak gerekirse aynı zaman içerisinde sık sık maskenizi veya maskenizin filtrelerini değiştirin sevgili dostlarım. Adım 5. Yetkilileri dinleyin. Bir acil durum planlama bölgesi içindeyseniz bir siren, telsizinizde bir ton uyarısı veya bir kamu güvenliği uyarı sisteminden otomatik bir çağrı ile uyarılırsınız. Tahliye emirleri, temel gıda, su, ilaç ve sıhhi ihtiyaçların bulunduğu sığınaklara gitmenizi söyleyecektir. Yetkililer size söyleyene kadar eve dönmemelisiniz. Hava, su ve topraktaki radyoaktif kirlilik seviyelerinin güvenli olduğundan emin olmak için test yapacaklardır. Nükleer bir çöküşü yaşamak bir kabus gibi gelebilir. Ama daha kötüsü olabilirdi. En azından bir nükleer bomba patlamamıştı. Bununla birlikte gelecek tüm ek tehlikelerden kurtulabilir miyiz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Bu videonun sonunda daha önceki videolarda yaptığım gibi sizlerle yine siren ve anlamlarını paylaşacağım. Bir hazırlıkçı olarak bu siren ve anlamlarını bilmenizi istiyorum. Bu yüzden nükleer bir erime, nükleer bir savaş veya herhangi bir durum için yaptığım her video sonunda sizlere bu sinyalleri paylaşacağım. Hazırsanız başlıyorum.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Eğer videom hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bana maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl butonuna tıklamayı veya süper teşekkür yorumu yapmayı unutmayın.